Ah kızlar, ağzınızı ayrılacak. Yeter.
Ay bana bir yorgunluk çöktü ama nasıl yani, nasıl?
Bana da böyle laps diye oturdu üstüme.
Ay saat de iyice geç oldu zaten.
Kızlar, uykunuz geldiyse kalkın yatın o zaman.
Ay ne gereği var ya, yok.
Tabii canım Allah'ım bu saatte ne uykusu ya.
Ay oh.
Uyudu mu? Uyudu mu? Uyudu mu?
Sessiz ol. Daha tam da almadı. Vallahi şimdi kaldırırsak inadından gidip de yatmaz. Heh, şimdi uyudu işte.
Niye ki? Nereden anladın uyuduğunu?
O patikleri çıkardıysa uzayda yürümeye başlamıştır. Anne. Hadi kalk yerine yat vallahi. Boşu boşuna yoruluyorsun burada.
Abin geldi mi kızım?
Yok gelmedi daha.
Yok yok, ben abimi bekleyeyim.
Ha yok, aradı aradı beni. Yoldaymış, geliyormuş. Ben beklerim anneciğim, hadi sen yat.
İyi. Tamam o zaman. Siz de geç kalmayın.
Ay tabii ki de babaanneciğim yattık bak.
Yattı yat.
Kamer. Şunları da topla kızım.
Tamam anneciğim, iyi geceler.
İyi geceler babaanneciğim. Ay bir an patiklerini tekrardan giyince uyumayacak sandım, Allah korusun.
Aha, telefonum Kamer. Alo.
Alo aşkım, annemi uyuttum gel hadi.
Tamam bekle bal böcüğüm, geliyorum seni almaya.
Tamam aşkım ben kendim. Uf, gelecektim zaten. Neyse bekleyelim bari. İlla bir atraksiyon olacak.
Ne oldu? Ne oldu, gidiyoruz mu? Ne oldu?
Yok, o kendi geliyor.
O niye ya?
Ne bileyim ben. Fındık. Ver hadi yiyeyim. Al.
Heh, dur şöyle köşede dur, dur da yola. Ha burası.
Tamam dur. Yanaşayım.
Hadi gazan mübarek olsun dayıoğlu. Bir sıkıntı olursa ben kornaya basarım.
Bas tabii Osman. Bas da bütün mahalleyi uyandır. Oğlum bir arıza bir sıkıntı gördüğünde işte ne bileyim ara bir şey yap. Baktım gelmiyorum ya da gelemiyoruz. Hakkını helal et.
Aa,
Aa falan yok. Sen kaç kurtar kendini. Hadi.
Üf. Sustur şu kuşu ya.
Ne kuşu ya? Çık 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 çık.
Kamer, kocacığın geldi. Kaçıracak seni.
Aşkım geldin mi?
Çık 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 çık.
Poyraz! Ne yaptın kocama?
Poyraz mı? Koca... Açıklayabilirim ben.
Aşkım Poyraz!
Ya sessiz olsun da babaannemi uyandıracaksın.
Bana bak, eğer ona bir şey olursa kendi ellerimle öldürürüm seni.
Tamam ya tamam, sus, bağırma, ablam duyacak şimdi.
Ömer!
Ne haber?
İşte gördün.
Geberteceğim.
Aa.
Ellerimle lime lime edeceğim seni.
Ya tamam ya, bağırma. Hem o yabancı değil ki, ablamın sevgilisi Ömer abi.
Ya bana ne kimse kim ya?
Siz şimdi sakin olun. Ben halledeceğim. Halledeceğim. Gel.
Bırak kocamı! Ya benim Poyraz'a bakmam lazım.
Tamam bak ama sessiz bak, olur mu?
Ya çekilin şuradan. Ya kocamı öldürdü ya.
Ne oluyor ya? Ömer? Ablam! Ne yaptın sen?
Aa, öyle değil.
Yettim dayıoğlu.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Dayıoğlu vurdu. Oo.
Bu ne ya? İzninizle kaçırılıyorum.
Osman ne yapıyorsun?
Bayılmış.
Harbi mi ya?
Ay Gökçe. Gökçe biz ne yaptık?
Önce ablamızın kafasını yardırdık. Sonra halamıza ve kendimizi kaçırttık. Şimdi bu dolmuşa tekrar bindik.
Hakkını helal et bacım. Vademiz bu kadarmış. Helal olsun bacım. Ya.
Kolay gelsin. Anacığım.
Ha, Kuzey oğlum döndün mü?
Tekneden indim şimdi. Nasıl kızlar zorladı mı seni?
Ben de sana onu diyecektim oğlum kızlar.
Ya ne yaptı yine haylazlar? Ben geleyim de onların kulağını bir çekeyim.
Ya çekecek kulak bulursan çek.
Nasıl?
Akşam yattık 5 kişi, sabah kalktık bir tek ben. Kızlar evde yok.
Nasıl? Hiçbiri mi yok?
Yoklar diyeyim sana işte. Emine yok, Kamer yok, Feride yok, Gökçe yok.
Tamam anacığım, bunlar genç, markete falan gitmişlerdir.
Burası kan gölüne dönmüş.
Anacığım ne diyorsun sen?
Her yer kan içinde. Kesin kızların başına bir şey geldi. Yetiş Kuzey, yetiş.
Tamam ben geliyorum. Sen jandarmayı ara.